O fakir ve bakireydi. Daha önce hiçbir erkeğe dokunmamıştı ve babası tarafından İtalyan bir milyardere satılmıştı. Fakat adam onu koşulsuzca sevdi. Hikayeye devam etmeden önce aşağıdaki yorumda hangi şehirden izlediğinizi belirtin. Mucizevi Hayatlar kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Karadeniz'in ücra dağlık köylerinden birinde sabahın ilk ışıklarının henüz tepeleri aydınlatmadığı saatlerde Derya sessizce evinin küçük ama özenle düzenlenmiş bahçesinde çalışıyordu. 19 yaşındaki genç kızın ince elleri toprakla dolu hasır sepeti tutarken domates fidelerini tek tek özenle suluyordu. Uzun koyu saçları annesinden kalan işlemeli bir kurdele ile basit bir örgüye toplanmış, pembe yanaklarında yaşının getirdiği masumiyetin izleri berrak bir şekilde görülüyordu. Eski ama temiz bazen elbisesi sabah rüzgarında hafifçe dalgalanırken ayaklarındaki yıpranmış köy ayakkabıları toprakla buluşuyordu. Derya'nın gözleri bahçedeki her bitkiye sevgiyle bakıyordu. Bu küçük bahçe annesini kaybettikten sonra ona kalan tek anısıydı. Her sabah erken kalkar, bu bitkileri sular, onlarla konuşur, annesini hatırlardı. Köyün diğer kızları gibi şehre gitmeyi hayal etmez. Burada babasıyla birlikte mütevazı ama huzurlu bir hayat sürmekten memnundu. "Kızım, Derya," babasının zayıf ama endişeli sesi evden duyuldu. Ses tonu ona her zamankinden farklı geldi. Hasta yatağında yatan Hasan Bey, geçtiğimiz yıldan beri böbrek hastalığıyla zorlu bir mücadele veriyordu. Köyün tek doktoru, yaşlı ve deneyimli Mahmut Dede, tedavi masraflarının İstanbul'daki büyük hastanelerde gelişmiş cihazlarla yapılması gerektiğini söylemişti. Ancak böyle bir tedavinin masrafı, köydeki bir ailenin bütün ömründe kazanabileceği paranın çok üzerindeydi. Derya ellerini eski bez önlüğüne aceleyle sildi ve toprağa yapışan ayakkabılarıyla eve koştu. Kapıyı açtığında babasının solgun yüzünü, derin çukurlaşmış gözlerini gördü. "Babacığım, nasılsınız? İlacınızı almayı unuttunuz mu?" diye sordu yanına oturarak. Sesinde gizlemeye çalıştığı endişe vardı. Hasan Bey'in gözleri yaşlarla dolmuştu. Kızının masum yüzüne bakarken ona söyleyeceği sözlerin ağırlığını düşünüyordu. "Kızım, artık dayanamıyorum bu acıya ve hele sana yük olmaya," dedi titreyen bir sesle. "Böyle konuşmayın lütfen," dedi Derya, babasının soğumuş elini avuçlarının arasına alarak. "Bir yolunu bulacağız babacığım. Köyde birkaç aile bana yardım etmeyi vaat etti." Ama her ikisi de biliyordu ki köydeki herkes zaten kendi geçim sıkıntısı çekiyordu. O akşam güneş tepelerin ardına saklanırken Derya komşu kadınlarla beraber Ayşe teyzenin evinde halı dokuyordu. Bu köyün kadınlarının asırlardır sürdürdüğü bir gelenekti. Renkli ipliklerle dokudukları halıları şehirde satarak biraz para kazanmaya çalışıyorlardı. Derya'nın elleri hızla çalışırken kulakları köyün girişinden gelen sesi duydu. Böyle saatte köye arabayla kimse gelmezdi. Pencereden baktıklarında köyün tozlu toprak yolunda parlak siyah lüks bir arabanın geldiğini gördüler. Arabanın camları hafifçe açıktı ve içinden çıkan hafif müzik sesi köyün sessizliğini bozuyordu. Köy muhtarı Osman Ağa da aracın yanında normalden daha hızlı adımlarla, adeta heyecanla yürüyordu. "Allah Allah, kimmiş acaba?"
Diye fısıldadı komşusu Ayşe teyze gözlüklerini düzelterek daha iyi görebilmek için. Böyle arabanın bu köyde işi ne? Bilmem ama önemli biri olmalı, dedi Derya merakla bakarak. Kalbi nedense hızla atmaya başlamıştı. Muhtar araçtan inen takım elbiseli, düzgün giyimli bir adamla birlikte doğruca Derya'nın evine yöneldi. Adam orta yaşlarda, ciddi ama kibar görünümlüydü. Elinde deri bir çanta vardı ve konuşma şekli şehirli olduğunu belli ediyordu. İçeride alçak sesle konuşmalar duyuldu. Derya kulak kabarttı ama kalın duvarlardan dolayı tam olarak ne konuştuklarını anlayamadı. Sadece tedavi masrafları, çok para, tek çözüm ve İtalya kelimelerini seçebildi. Bu kelimeler ona garip geldi. İtalya'nın köyleriyle ne alakası olabilirdi? Bir saat sonra ziyaretçiler gitti. Arabalarının sesi uzaklaşırken Derya'nın merakı doruk noktasına çıkmıştı. Babası Derya'yı içeri çağırdığında yüzünde daha önce hiç görmediği tuhaf bir ifade vardı. Hem umutlu, hem endişeli, hem mutlu, hem korkmuş bir halliydi. "Kızım gel şu yanıma otur," dedi Hasan Bey. Sesinde alışılmadık bir ciddiyet vardı. "Seninle konuşmam gereken çok önemli bir konu var." Derya babasının yanındaki eski ahşap iskemleye oturdu. Kalbi endişeyle çarpıyordu. "Baba, o adamlar neden gelmiş? Sizinle ne konuştular? Neden bu kadar ciddisiniz?" Hasan Bey derin bir nefes aldı. Gözlerinde yaşlar birikmeye başlamıştı. "Derya, sen benim tek varlığımsın. Bunun farkındasın değil mi? Seni ne kadar sevdiğimi, senin için neler yapabileceğimi biliyorsun değil mi?" "Elbette biliyorum baba. Ben de sizi çok seviyorum. Ama neden böyle konuşuyorsunuz? Beni korkutuyorsunuz." Hasan Bey kızının pürüzsüz ellerini tuttu. "Doktor bugün tekrar aradı kızım. Durumum hızla kötüleşiyor. Eğer 2 hafta içinde ameliyat olamazsam..." Sözlerini tamamlayamadı. Ağlamaklı oldu. Derya'nın yüzü bembeyaz kesildi. "Hayır baba, böyle düşünmeyin. Bir yolunu bulacağız. Kızım, o adamlar tam da bunun için gelmişti," dedi Hasan Bey sessizce. "Muhtar Bey durumumuzu duymuş ve birinden yardım alabileceğimizi söyledi. Milano'da yaşayan çok zengin bir iş adamı varmış. Türk kökenli, temiz, namuslu ailelerden kız arıyormuş evlilik için. Tüm tedavi masraflarını karşılamayı teklif ediyor. Ayrıca ailemize de büyük bir miktar para verecekmiş." Derya'nın kalbi duracak gibi oldu. Duyduklarına inanamıyordu. "Baba, siz bana böyle bir şey teklif edemezsiniz. Ben bir mal değilim ki satılacak bir pazarlık konusu olacak." "Sen satılmıyorsun kızım. <laughs> Evleneceksin. Muhtar Bey der ki bu adam çok iyi bir insan. Sana saygı duyacak, seni koruyacak, seni prenses gibi yaşatacak, İstersen okutacak, dünyayı gezdirecekmiş. Ama ben onu tanımıyorum ki baba. Nasıl tanımadığım biriyle evlenebilirim? Burada sizinle olmak istiyorum." Hasan Bey ayağa kalktı ve pencereye doğru yürüdü. Dışarıya bakarak titreyen bir sesle konuştu.
Adı Alessandro Rossini. İtalya'da büyük inşaat ve teknoloji şirketleri varmış. 35 yaşındaymış, henüz evlenmemiş. Ailesi ona geleneksel değerlere sahip, temiz kalpli birini istiyor. Derya ayağa fırladı. Baba, bu çok saçma. Ben İtalyanca bile bilmiyorum. O kültüre nasıl alışacağım? Ya beni beğenmezse? Ya ben mutsuz olursam? Geceyi hiç uyuyamadan geçiren Derya sabaha kadar düşündü. Penceresinden dışarı bakarak köyün sessizliğini dinledi. Horoz sesleri, sabah namazına çıkan müezzinin sesi, uzaktaki köpek havlamaları, bütün bunları geride bırakabilir miydi? Babasının durumu gerçekten ciddiydi. Ertesi sabah muhtar bey tekrar geldi. Bu sefer elinde fotoğraflar ve evraklar vardı. Derya kızım, bak bu Alessandro Bey'in fotoğrafları. Milano'daki villaları, iş yerlerinden kareler var. Fotoğraflara bakan Derya'nın nefesi kesildi. Adam gerçekten de yakışıklıydı. Koyu saçlı, ciddi bakışlı, güçlü görünümlü. İtalyan erkeklerinin o tipik karizması vardı onda. Ama gözlerinde soğuk bir ifade mi vardı, yoksa sadece fotoğraf çekiminden mi kaynaklanıyordu bu? Milano'nun merkezindeki görkemli villasında Alessandro Rossini panoramik pencereden şehrin ışıklarını izliyordu. 35 yaşındaki milyarder elindeki değerli İtalyan şarap kadehini dudaklarına götürdü ama içmedi. Düşünceleri binlerce kilometre uzaktaki küçük Türk köyündeydi. Villasının sessizliği ona hep yalnızlığını hatırlatırdı. Büyük odalar, değerli eşyalar, sanat eserleri hepsi oradaydı ama evi yuva yapacak sıcaklık yoktu. İş dünyasındaki başarılarına rağmen hayatının bu yanı hep eksik kalmıştı. Çevresindeki kadınlar hep onun parasını, statüsünü görüyor, gerçek Alessandro'yu tanımaya çalışmıyorlardı. Efendim, dedi asistanı Marco odaya girerek. Elinde telefon vardı. Türkiye'den Muhtar Bey aradı. Kızın ailesi teklifi kabul etmiş. Kız da sonunda razı olmuş ama çok korkuyormuş. Alessandro başını çevirdi. Emin misin? Zorlamadılar değil mi? Kız gerçekten istiyor mu yoksa sadece ailesinin durumu için mi kabul etti? Marco şaşırdı. Patronu genellikle bu tür detaylarla ilgilenmezdi. Efendim, aslında kız başta çok tereddüt etmiş ama babasının hastane masrafları için kabul etmiş. Muhtar Bey kızın çok temiz kalpli ve eğitimli olduğunu söylüyor. Alessandro iç çekti. Bu evlilik onun için kolay bir karar olmadığını anlıyorum. Düğün hazırlıklarını başlat ama dikkatli ol. Bu kız için her şey yeni olacak. Korkutmayalım, her şey yavaş yavaş, adım adım olsun. Türkiye'deki köyde ise Derya son kez bahçesini suluyordu. Yarın Milano'ya gidecekti. Hayatında hiç uçağa binmemişti. Hiç büyük şehir görmemişti. Şimdi dünyanın öbür ucuna, tamamen farklı bir kültüre, tanımadığı bir adama gidiyordu. Kalbi korkuyla dolmuştu ama aynı zamanda merak da ediyordu. Kızım, eşyalarını topladın mı? Diye sordu babası. Biraz daha iyi görünüyordu. Alessandro'nun adamları Hasan'ın acil tedavisini başlatmışlardı. İlk aşama ilaçları İstanbul'dan gelmiş, doktor da ümitli konuşmaya başlamıştı. Evet baba. Ama ya o beni beğenmezse? Ya ben onun yaşam tarzına alışamazsam? Hasan Bey kızının yanına oturdu. Derya, sen çok güzel bir kızsın ama daha da önemlisi kalbin temiz. Bu çok değerli. O adam seni mutlu edecek, eminim.
Havaalanında Alessandro'nun özel jetinin pilotu Derya'yı karşıladı. Kaptan Roberto nazik ve anlayışlı bir adamdı. Derya'nın ne kadar gergin olduğunu görünce ona sakinleştirici sözler söyledi. Hanımefendi, merak etmeyin. Alessandro Bey çok iyi bir insan. Onunla uzun yıllardır çalışırım. Sizin mutluluğunuz için elinden geleni yapacak. Genç kız ilk kez bu kadar büyük bir uçak görüyordu. İçindeki lüks ona masalsı geldi. Deri koltuklar, kristal bardaklar, altın varaklar. Her şey çok pahalı görünüyordu. Uçuş sırasında hostes Julia ona nazikçe yaklaştı. Hanımefendi, Milano'ya varışımıza 3 saat kaldı. Efendim, sizin için özel kıyafetler hazırlatmış. İsterseniz değişebilirsiniz. Milano'ya indiklerinde Derya gökyüzüne değen binaları gördü. Her şey altın gibi parlıyordu. Şehrin trafiği, gürültüsü, hızı ona çok yabancı geldi. Villa Derya'nın hayal edebileceğinden de büyüktü. Demir kapılardan içeri girerken bahçelerdeki çeşmeler, heykeller, palmiye ağaçları gözüne çarptı. Ana bina mermer sütunlar, kristal avizeler, yüksek tavanlarla adeta bir saray gibiydi. Hizmetliler onu karşıladı ve özel dairesine götürdü. Bu daire bile köydeki evlerinin tamamından büyüktü. Yatak odası, oturma odası, özel banyo, giyinme odası, her şey lüks içindeydi. Efendim, yarın size müsait olacak, dedi başhizmetli Lucia Hanım. İtalyan ama Türkçe bilen orta yaşlı, nazik bir kadındı. Bu gece dinlenin. Uzun bir yolculuk geçirdiniz. Yarın yeni hayatınız başlayacak. Derya yatağa uzandı. Yatak çok yumuşaktı, örtüler ipekten. Gözyaşlarını tutamıyordu. Babası şimdi hastanede ameliyata hazırlanıyordu. Bu fedakarlık sayesinde yaşayacaktı. Ama ya kendisi bu evlilikte mutlu olabilecek miydi? Alessandro o gece hiç uyuyamamıştı. Sabah en güzel takımlarından birini giydi. İtalyan markası, özel dikim, mükemmel kalıp. Kalbinde garip bir heyecan vardı. Bu sadece bir iş anlaşması değildi artık. Sabah güneşi Derya'nın odasını aydınlattığında genç kız zaten saatlerdir uyanıktı. Lucia Hanım kapısını nazikçe çalarak içeri girdi. Günaydın hanımefendi. Kahvaltı hazır, efendim, sizi bekliyor. Derya açık mavi elbiseyi giydi. Aynada kendine baktığında köydeki halinden çok farklı görünüyordu. Büyük yemek salonuna indiğinde masanın başında oturan adamı gördü. Fotoğraflardan daha etkileyiciydi. Uzun boylu, geniş omuzlu, dikkatli bakışlarla onu süzüyordu. Gülümsemesi samimi görünüyordu. Ayağa kalktı. Merhaba Derya, ben Alessandro, dedi. Türkçesi akıcıydı. Hafif bir İtalyan aksanı vardı ama anlaşılır konuşuyordu. Merhaba, diye kekeledi Derya. Gözlerini yere indirdi. Kalbi çılgınca atıyordu. Alessandro onun ne kadar gergin olduğunu fark etti. Lütfen otur, kahvaltı edelim. İstersen önce biraz sohbet ederiz. Ben de senin kadar heyecanlıyım. Masa çeşit çeşit yemekle doluydu. İtalyan peyniri, taze meyve, sıcak çörek, tereyağı, reçel. Derya çoğunu tanımıyordu. Alessandro onun kararsızlığını görünce, istersen Türk kahvaltısı hazırlatabilirim. Muhtemelen alıştığın yemekleri özlüyorsundur. Bu düşünceli yaklaşım Derya'yı şaşırttı. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Bana Alessandro diyebilirsin. Sonuçta evliyiz artık. Babam nasıl?
Yani ameliyatı? Alessandro gülümsedi. Bu sabah erkenden doktorla konuştum. Ameliyat çok başarılı geçti. Şimdi iyileşme sürecinde. En iyi doktorlarımız ona bakıyor. Derya gözlerinin dolduğunu hissetti. Teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Kahvaltı boyunca Alessandro onunla köyü, hayatı, hobileri hakkında konuştu. Tarih okumayı sevdiğini söyledin. Hangi dönemle ilgileniyorsun? Diye sordu samimi bir merakla. Aslında liseyi bile bitiremedim, dedi Derya utanarak. Babam hastalandığında okulu bırakmak zorunda kaldım. Alessandro kaşlarını çattı. Gerçekten üzgün görünüyordu. Bu çok yazık olmuş. İstersen burada özel dersler alabilirsin. Hatta üniversiteyi de tamamlayabilirsin. Derya şaşkınlıkla ona baktı. Gerçekten mi? Ama ben sadece köylü bir kızım. Sen artık Alessandro Rossini'nin eşisin ve ben eşimin eğitimli olmasını, kendi ayakları üzerinde durmasını istiyorum. Kahvaltıdan sonra Alessandro ona evi gezdirdi. Her oda bir sanat eseri gibiydi. Değerli tablolar, antika mobilyalar, kristal objeler. Kütüphanede binlerce kitap vardı. Bunları hepsini okudun mu? Diye sordu Derya çoğunu. Kitap okumayı çok severim. Sen de seviyorsan istediğin kitabı sipariş edebilirim. Bahçeye çıktıklarında Derya nefesini tuttu. Devasa havuz, egzotik çiçekler, palmiye ağaçları, mermer heykeller, "Çok güzel" diye fısıldadı. Sanki cennet gibi. İstersen burada kendi bahçeni yapabilirsin. Türkiye'den tohumlar getirtebiliriz. Domates, biber, maydanoz. Ne istersen. Derya ona şaşkınlıkla baktı. Neden bana bu kadar iyi davranıyorsun Alessandro? Beni hiç tanımıyorsun. Alessandro durdu ve ona döndü. Çünkü bu evlilik sadece bir anlaşma değil benim için Derya. Seni mutlu etmek istiyorum. Seni tanımak, anlamak istiyorum. O akşam Alessandro işe giderken Derya tek başına kaldı. Lucia Hanım ona şehri göstermek istediğini söyledi. Birlikte Duomo Katedrali'ne gittiler. Derya böyle büyüklükte bir yapı hiç görmemişti. Bir kıyafet mağazasına girdiğinde satış danışmanı Anna Derya'yı tanıdı. Siz Alessandro Bey'in eşi misiniz? Çok şanslısınız. Kendisi çok iyi bir insan. Milano'da herkes tanır kendisini. Çok hayırsever. Birçok okul yaptırdı, hastane kurdu. Bu sözler Derya'yı düşündürdü. Demek ki Alessandro gerçekten iyi bir insandı. Akşam eve döndüklerinde Alessandro yorgun görünüyordu ama yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Nasıl geçti günün? Diye sordu ilgiyle. Güzeldi. Milano çok büyük ve farklı bir yer. Alessandro, dedi Derya aniden. Ben sana bir şey sormak istiyorum. Bu evlilik hakkında. Beklentilerimiz, sınırlarımız. Alessandro ciddiyetle baktı. Derya, bu evlilik ikimiz için de yeni. Ben seni zorlamak istemiyorum. Sen hazır olana kadar ayrı odalarda kalacağız. Hiçbir baskım olmayacak. Ben senin güvenini kazanmak istiyorum. Aşk zaman alabilir, biliyorum. Ben bekleyeceğim.
Bu sözler Derya'nın kalbini ısıttı. Belki de bu adam gerçekten farklıydı. Günler hızla geçiyordu ve Derya yavaş yavaş Milano hayatına alışmaya başlıyordu. Alessandro her sabah işe gitmeden önce onunla kahvaltı ediyor, akşamları ise uzun sohbetler yapıyorlardı. Derya'nın çekingenliği azalmaya başlamıştı. Alessandro sözünü tutuyordu. Ona hiç zorla yaklaşmamış, saygısızlık etmemişti. Hatta geceleri odasının kapısını çalıp "İyi geceler Derya, rahat uyu" demekten başka bir şey yapmıyordu. O hafta Alessandro Derya'ya özel bir öğretmen tuttu. Elena Hanım Türkiye'den gelmiş, Milano'da yaşayan eğitimli bir kadındı. Üniversite sınavına hazırlanmak istiyorsan sana yardım edebilirim, dedi Elena Hanım. Ama önce İtalyanca seviyeni yükseltmeliyiz. Ben çok geride kaldım. Liseyi bile bitiremedim. Önemli değil Derya. Sen zeki bir kızsın, görüyorum. Biraz çalışmayla her şeyi telafi edebiliriz. Dersler Derya'ya özgüven kazandırıyordu. İlk kez hayatında kendini değerli hissediyordu. Alessandro bir akşam eve geldiğinde Derya bahçede İtalyanca kitap okuyordu. Bu görüntü onu çok mutlu etti. Nasıl gidiyor dersler? Çok iyi. Elena Hanım çok sabırlı bir öğretmen. İtalyancamı geliştirmeye başladım. Bu harika. Belki bir gün birlikte seyahat ederiz. Dünyanın birçok yerini gösteririm sana. Derya ona baktı. Gözlerinde samimi bir sıcaklık vardı. Neden bana bunları yapıyorsun Alessandro? Çünkü ben seni partner olarak görüyorum Derya. Sen zeki, yetenekli bir kadınsın. Bu potansiyelini görmek istiyorum. Hafta sonunda Alessandro ona sürpriz hazırladığını söyledi. Milano akvaryumuna geldiklerinde Derya'nın gözleri büyüdü. Dev köpek balıkları, renkli balıklar, deniz kaplumbağaları inanılmaz diye fısıldadı camın önünde durarak. Gözleri parladı, çocuksu bir heyecan kapladı, Alessandro onu izliyordu. Derya'nın masum heyecanı, doğallığı onun kalbini eriten şeylerden biriydi. Akşam yemeği için lüks bir restoran seçmişti. Duomo Katedrali'nin tepesindeki restorandan tüm Milano görünüyordu. Bu şehir gece daha da güzel, dedi Alessandro. Derya manzaraya bakıyordu. Köyümden çok farklı. Orada geceleri sadece yıldızlar vardı. Yıldızları özlüyor musun? Bazen. Ama burada da güzel şeyler var. Mesela sen, yani bana gösterdiğin dünya. Bana verdiğin değer. Alessandro'nun kalbi hızlandı. Bu ilk kez Derya'nın onun hakkında olumlu bir şey söyleyişiydi. Yemek sırasında daha samimi konuştular. Derya çocukluğundan bahsetti. Alessandro ise kendi yalnızlığından, başarılı olmasına rağmen hissettiği boşluktan bahsetti. Sen hiç evlenmek istemedin mi? Diye sordu Derya. İstemiyordum. Çevremde sürekli parayla ilgilenen kadınlar vardı. Ta ki senin fotoğrafını görene kadar. Fotoğrafında bile farklı bir şey vardı. Saflık, doğallık, eve dönerken araba sessizdi. İkisi de düşüncelere dalmıştı. Derya Alessandro'ya karşı hissettiklerinin değiştiğini fark ediyordu. Villanın kapısında Alessandro ona döndü. Bugün güzel bir gündü Derya. Evet, çok güzeldi. Teşekkür ederim Alessandro. Bir an birbirlerine baktılar. Alessandro öne eğilmek istedi ama kendini kontrol etti. Henüz değildi. İyi geceler Derya. İyi geceler Alessandro. O gece Derya yatağında uzanırken kalbinin hala hızlı attığını fark etti. Alessandro'ya karşı hisleri değişiyordu.
Korku yerini başka bir şeye bırakıyordu. Merak, belki sevgi de. Derya'nın Milano'daki 3. ayı dolmuştu. Artık şehrin ritmine alışmış, İtalyanca konuşmaya başlamış, hatta üniversite sınavına hazırlanıyordu. Ama en büyük değişiklik Alessandro'ya karşı hissettikleriydi. O sabah Alessandro her zamankinden farklı görünüyordu. Gergin ve dalgındı. "Bir sorun mu var?" diye sordu Derya kahvaltıda, iş meselesi. Birkaç günlüğüne Roma'ya gitmem gerekebilir. Ne kadar kalacaksın? Bir hafta belki. Ama sen burada güvendesin. Gel benimle. Roma'yı gösteririm sana. Derya'nın yüzü aydınlandı. Gerçekten mi? Roma'da kaldıkları otel Tevere Nehri kenarındaydı. Derya öğleden sonra Vatikan ve Koloseum'u gezdi. Akşam Alessandro döndüğünde yorgun görünüyordu. "Alessandro," dedi Derya aniden, "ben sana bir şey sormak istiyorum. Sen beni gerçekten seviyor musun yoksa sadece nazik mi davranıyorsun?" Alessandro ona doğrudan baktı. "Seni seviyorum Derya. Her geçen gün daha çok seviyorum. Ben de sana karşı bir şeyler hissediyorum." Alessandro nefesini tuttu. Gerçekten mi? Başta çok korkuyordum. Ama sen çok sabırlısın, anlayışlısın. Ya ben hazır olursam? Alessandro'nun kalbi duracak gibiydi. Hazır olduğundan emin misin? Emin değilim ama denemek istiyorum. Milano'ya döndüklerinde aralarındaki ilişki tamamen değişmişti. Artık sadece ev arkadaşları değil, gerçekten yakınlaşan bir çifttiler. "Bugün sana özel bir yer göstermek istiyorum," dedi Alessandro bir cumartesi sabahı. Toskana'nın tepelerinde lüks bir şarap evi vardı. Bağlarda yürüdüler. Derya doğanın güzelliğinden etkilenmişti. Gece yıldızların altında oturdular. "Köyümde böyle yapardık," dedi Derya. "Kış gecelerinde ateşin başında oturur hikayeler anlatırdık. Sen de bana bir hikaye anlat." Bir zamanlar çok uzak bir köyde yalnız yaşayan bir kız varmış. Bu kız her gece yıldızlara bakıp bir gün kendisini bulacak olan prensi hayal edermiş. Ve prens geldi ama sandığı gibi değilmiş. Çok daha iyiymiş. Alessandro yavaşça ona yaklaştı. "Derya, ben seni çok seviyorum." "Ben de seni seviyorum Alessandro. Seni öpebilir miyim?" İlk öpücükleri yumuşak ve nazikti. Milano'ya dönerken ikisi de mutluluktan sessizlerdi. Villaya vardıklarında Lucia Hanım mektup getirdi. Türkiye'den geldiğini gördü. Köy muhtarından, "Derya, acil dönmen gerekiyor. Babanla ilgili önemli bir mesele var." "Ne oldu?" diye sordu Alessandro endişeyle. "Babam, köyden acil dönmemi istiyorlar. Hemen uçağı hazırlattırıyorum. Beraber gideriz." Türkiye'ye vardıklarında muhtar onları karşıladı. "Derya kızım, sana söyleyecek çok önemli bir şey var. Senin evliliğin geçerli değil. İmam nikahı kıydık ama resmi nikah yapılmadı." Alessandro kaşlarını çattı. Bu nasıl olur? O evraklar sadece İtalya'da geçerli. Bazı insanlar bu durumu öğrendi. Köyde dedikodular başladı. O akşam köyde büyük bir tartışma çıktı. Bazı aileler Derya'nın köyde kalmasını istemiyordu. Alessandro artık dayanamadı. "Yeter, karım masum bir kadın. Ona saygı göstereceksiniz." Resmi nikah işlemleri tamamlandıktan sonra artık gerçekten evli sayılıyorlardı. Alessandro Derya'ya özel bir yüzük almıştı. "Bu bizim yeni başlangıcımız," dedi. Milano'ya döndüklerinde villada onlar için küçük bir kutlama düzenlenmişti.
Alessandro, dedi Derya yumuşak bir sesle. Artık yani eğer sen istersen, emin misin? Hiçbir acelem yok, eminim. Seni seviyorum Alessandro. O gece ilk kez gerçek anlamda birlikte oldular. Derya'nın korkuları Alessandro'nun sabrı ve sevgisi sayesinde tamamen kaybolmuştu. Mutlu evliliklerinin üzerinden 6 ay geçmişti. O sabah her şey normaldi. Tam o sırada Lucia Hanım koşarak geldi. Hanımefendi, televizyonu açın hemen. Derya şaşkınlıkla televizyonu açtı. Türk Haber kanalında köyünden görüntüler yayınlanıyordu. Zengin İtalyan iş adamı fakir Türk kızını satın aldı iddiaları. Evet, kızı sattılar, para karşılığında verdiler, diyordu yaşlı bir kadın. Alessandro koşarak geldi. Derya sakin ol. Bu sadece dedikodu, telefon çalmaya başladı. Gazeteciler, akrabalar, iş ortakları, herkes açıklama istiyordu. Alessandro'nun telefonu çaldı. Arayan annesi Maria Rossini'ydi. Alessandro, bu televizyonda çıkanlar ne? Sen gerçekten bir kız satın mı aldın? Anne, durum öyle değil. Hemen o kızı geri gönder. Akşam Alessandro'nun amcası Roberto geldi. Alessandro, bu skandalı hemen bitir. Aile adımızı lekeliyorsun, o kızı geri göndereceksin. Amca, ben karımı seviyorum. Ya o kız, ya aile adımız ve şirketimiz. Alessandro durakladı. 2 dakika gibi bir süre sessizlik oldu. Derya kalbinin duracağını hissetti. Bu sessizlik ona sonsuz gibi geldi. Sonra Alessandro kararlılıkla konuştu. Derya'yı seçiyorum. Şirketimi kaybedersem yenisini kurarım. Ailem beni reddederse yeni bir aile kurarım. Ama Derya'yı asla, hiçbir zaman kaybetmem. Bu sözler odadaki herkesi şaşırttı. Derya'nın gözleri yaşlarla doldu. Sen benim için aileni, şirketini, her şeyini feda ediyorsun, dedi titreyen bir sesle. Sen benim her şeyimsin Derya. Sensiz hiçbir şeyin anlamı yok. Amcası Roberto öfkeyle ayağa kalktı. O zaman artık bizim ailemizden sayılmıyorsun Alessandro. Düşündüm ve kabul ediyorum. Ertesi günler çok zorlu geçti. İtalyan medyası olayı büyüttü. Gazete manşetleri, televizyon haberleri, sosyal medya. Alessandro'nun eski iş ortakları birer birer ondan uzaklaştı. Büyük projeler iptal edildi. Alessandro, belki gerçekten çok büyük bir hata yapıyoruz, dedi Derya bir akşam. Gözleri yaşlıydı. Senin hayatını mahvettim. Alessandro ona yaklaştı ve ellerini tuttu. Derya, bak bana. Sen benim hayatımı mahvetmedin, kurtardın. Bu skandaldan önce ben sadece para kazanan ama ruhu olmayan bir adamdım. Sen bana aşkı öğrettin, fedakarlığı öğrettin. Skandalın üzerinden 2 yıl geçmişti. Alessandro sözünü tutmuş, Derya için gerçekten her şeyi feda etmişti. Eski şirketindeki bütün hisselerini satmış, Milano'daki lüks villasını da elden çıkarmıştı. Ama İstanbul'da başladıkları yeni hayat çok daha mutlu, çok daha anlamlıydı. İstanbul'da boğaz manzaralı güzel ama mütevazı bir ev almışlardı. Alessandro burada yeni bir şirket kurmuş, inşaat ve teknoloji alanında başarılı işler yapmaya başlamıştı. Derya ise İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji okuyordu. Pişman mısın? Diye sordu Derya bir akşam. Boğaza bakan yeni evlerinin balkonunda otururken İstanbul'un ışıkları sudan yansıyordu. Hiç, dedi Alessandro onu kucaklayarak. Sen olmadan Milano'daki tüm o zenginliğin, o lüksün hiçbir anlamı yoktu. Şimdi gerçek mutluluğu buldum.
O akşam Derya Alessandro'ya özel bir haber verdi. 2 gündür bir şüphesi vardı ama doktordan kesin sonucu almıştı. "Alessandro, sana söyleyecek çok önemli bir şeyim var," dedi gülümseyerek. Elini karnına koydu. "Hamilesiniz Bey Rossini. Baba olacaksınız." Alessandro sevinçle onu havaya kaldırdı ve döndürmeye başladı. "Gerçekten mi? Bu harika, bu muhteşem." 9 ay boyunca Alessandro Derya'dan hiç ayrılmadı. İş seyahatlerini iptal etti. "Karım doğum yapacak, ben yanında olmalıyım," diyordu herkese. 12 saat süren doğumdan sonra küçük Emirhan dünyaya geldi. 3,2 kilo, çok sağlıklı bir bebek. Alessandro oğlunu ilk kez kucağına aldığında gözleri yaşlarla doldu. "Bak Derya, bizim oğlumuz. Bizim mucizevi bebeğimiz," diye fısıldadı. 2 yıl sonra Derya üniversiteyi bitirmişti. Mezuniyet töreninde Alessandro ve Hasan Bey ön sıradan onu izliyorlardı. Emirhan da babasının kucağında alkış yapıyordu. "Çok gururluyum seninle," dedi Alessandro tören sonrası. "Köylü bir kızdan üniversite mezunu bir kadına dönüştün ama asla kökenlerini unutmadın." Derya artık sosyal hizmetler alanında çalışmaya başlamıştı. Özellikle kırsal kesimdeki kızların eğitimi için projeler yürütüyordu. "Ben şanslıydım, sen beni buldun," diyordu. "Ama çok kız çocuğu var ki onların şansı yok. Onlara yardım etmek istiyorum." 3 yıl sonra ikinci çocukları oldu. Bu sefer bir kız çocuğu, Zeynep Sofia. Emirhan artık büyük kardeş olmuştu. Artık Derya her gece çocuklarını uyutmadan önce onlara masallar anlatıyordu. Hem Türkçe hem İtalyanca öğretiyordu. "Baba, sen neden anneyi çok seviyorsun?" diye sordu bir gün Emirhan. Alessandro gülümsedi. "Çünkü annen çok özel biri. O bana aşkın ne olduğunu öğretti." Aşk nedir? Aşk, birisini kendi mutluluğundan daha çok sevmek demek. "Annen için her şeyimi feda ederim." Bir akşam ailecek Boğaz'da yürüyüş yaparlarken Derya geçmişi düşündü. Fakir bir köy kızından sevilen bir eş ve anneye dönüşmüştü. Alessandro ise para ve statü uğruna değil, gerçek aşk uğruna her şeyi feda etmişti. "Seni seviyorum," diye fısıldadı Alessandro. "Ben de seni çok seviyorum," dedi Derya. Emirhan ve Zeynep Sofia önlerinde koşuyor, gülüyor, oyun oynuyorlardı. İkisi de biliyordu ki gerçek zenginlik paranın değil, sevginin ve fedakarlığın yarattığı değerlerdeydi. Bu duygusal hikaye sizi nasıl etkiledi? Gerçek aşkın parayla satın alınamayacağını, fedakarlık ve sabrın her engeli aşabileceğini gösteren bu güzel hikayeyi yorumlarda paylaşın. MUCİZEVİ HAYATLAR kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın.